Paşam.
Gel Cevdet gel.
Şehre inmişsiniz, mühim bir mevzu herhalde. Sizin yaşadığınızdan şüpheleniyorlar, her yerde sizi arıyorlar.
Heh, arasınlar. Bundan sonra aramalarına hacet kalmayacak.
Bir tasarrufunuz mu var paşam?
Selanik'i hatırlıyor musun? Miralay Nazım'ı. Bu sandıkları Selanik'e nasıl sattık mı?
Hiç unutmadım paşam.
O vakit gayelerini hiç anlamamıştım. Aklım hafsalam almamıştı. Lakin şimdi anlıyorum. Şimdi durum daha da beter. Silahımız var. Lakin adamımız az. Üstelik şimdi Yunan'ın arkasında İngiliz var, Fransız var. Ufak tefek baskınlarla, günü kurtaracak vukuatlarla bu işi sonlandırmamız mümkün değil. O yüzden düşündüm taşındım. Bir karara vardım Cevdet. Başka bir istikamete meyledeceğiz. Ve sen de benim yanımda olacaksın.
Yanlışınız var paşam. O istikamette siz teksiniz. Ve o yolun gittiği yer cehennemin en dip köşesi. Vatanı satmanıza müsaade etmeyeceğim. Sizi ikna edemezler sanmıştım lakin yanılmışım. Size bunca yıllık itimadımı, kayıtsız şartsız itaatimi boşa çıkardınız paşam. Sizi seven, size güvenen, bir sözünüzle ölüme giden yiğitlerin ahı üzerinedir. Salavat getir paşa. Kımıldama.
Şu cebimde bir mektup var. Senden onu Mustafa Kemal'e ulaştırmanı isteyecektim. Ateş etmeden önce istersen bir oku.
Kaldır ellerini. Kaldır. Dik.
Leo, oğlum, eğer gözlerini açarsan, eğer hayata dönersen müsaade edeceğim oğlum. Yıldız'la evlenmene müsaade edeceğim. Yazdığın mektubu okudum. Madem bu kadar seversin, madem bu kadar düştü yüreğin, umudu kendini bu sevdada buldun. Gitme oğlum. Hı? Tutun. Yaşama tutun. Sevdana tutun. Bize geri dön. Yemin ederim düğününüzü kendi ellerimle yapacağım.
Yeter.
Oğlum. Oğlum. Yavrum. Yavrum. Oğlum. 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 Ay.
Gir.
Kumandan, Eşref'in adamlarının yer değiştirdiğini haber aldık. Garba doğru hareketlenmişler.
Yani biraz daha uzaklaşmışlar. Derhal yola çıkmamız lazım kumandanım.
Sen burada kal Cevdet. Hamilton'un bu icraattan haberi olmasın. Dikkatini dağıt.
Baş üstüne kumandan.
Gir.
Kumandanım. Teğmen Leon kendine gelmiş.
Oğlum, iyi olacaksın.
İyiyim kumandan. Merak etmeyin.
Kim yaptı bunu?
Teğmen uyandı kızım.
Emin misin? Sana bunu yapanı görmedin mi?
Oh iyi. Karanlıktı, görmedim kimin yaptığını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.